Kazanmanın birçok yolu vardır ve bunlar, kişinin mesleki becerilerine, eğitim seviyesine, deneyimine, ilgi alanlarına ve girişimcilik yeteneklerine bağlı olarak değişebilir. Bazı yaygın para kazanma yöntemleri şunları içerir. İş sahibi olmak, kendi işinizi kurarak, mal veya hizmet satışı yaparak para kazanabilirsiniz. İnternetten para kazanmak, online pazarlama, blog yazma, içerik üretme, satış ortaklığı, e-ticaret gibi internetten para kazanma yolları bulunmaktadır. Freelance çalışmak, kendi işinizi kurmadan, belirli bir ücret karşılığında belli projeler için çalışabilirsiniz. Yatırım yapmak, yatırım yaparak, faiz, hisse senedi, tahvil veya emlak yatırımları gibi yöntemlerle para kazanabilirsiniz. Danışmanlık yapmak, uzman olduğunuz bir alanda danışmanlık yaparak para kazanabilirsiniz. Emlak işleri, ev satışı veya kiralama, emlak danışmanlığı yaparak para kazanabilirsiniz. İşletme yönetimi, yöneticilik veya yönetim pozisyonlarında çalışarak para kazanabilirsiniz. Satış temsilcisi, mal veya hizmet satışında satış temsilcisi olarak çalışarak para kazanabilirsiniz. Temizlik hizmetleri, temizlik hizmetleri sunarak para kazanabilirsiniz. Nakliye işleri, nakliye işleri yaparak para kazanabilirsiniz. Bu sadece birkaç örnek olup, para kazanmanın birçok yolu vardır. Önemli olan, kişinin becerilerine ve ilgi alanlarına uygun bir iş veya faaliyeti seçerek, düzenli ve etkili bir şekilde çalışmaktır.